Türkiye'deki silah alım şartlarının baştan sona değişmesi gerek. Ben olsaydım nasıl yapardım? Bugün size kendi düşüncelerimi anlatacağım. Dokuzuncu. Köy Podcast kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ya silah ruhsatı alım şartlarına hiç baktınız mı? Aşırı derecede pahalı, adil değil ve formalite prosedürlerden ibaret. Her şeyi geçtim, hadi bunu denetleme ve silahlanma kontrolü için yapıyorsanız niye her 5 senede bir devasa ruhsat harçları alıyorsunuz ki? Ben bunu zaten bir kere ödeyeceğim. Bundan sonraki harçlar silahı ve benim psikolojik durumumu kontrol etmek içinse 50 lira alın. Niye tam ücret alıyorsunuz? 5 yılda bir psikoloji testine girmeyenin, suça karışanın ruhsatına, silahına el koyun. Siz bunu bu şekilde yaptığınızda bu silahlara ruhsatlı erişim bizim gibi hobici insanlar için imkansız hale geldi. Ama nerede bir maganda, nerede bir suç örgütü üyesi, nerede bir kro var, hepsinin elinde, belinde, arabasında silah var. Ama bizde kendimizi savunacağımız silah yok. Bir canlıya zarar vermediğiniz, tüm kurallara uyduğunuz sürece atıcılık yapmak size yüksek adrenalin veren çok güzel bir hobi. Bizim yerli silahlarımız neden bu kadar pahalı? Bu silah bu ülkede üretiliyorsa ben bu silahı çok ucuza alabilmeliyim. 2021 ruhsat harcı düz hesap söylüyorum 2500 lira. Daha bir de bunun doktor heyet raporu var. Psikolojik ve fiziki olarak uygun musun diye. Bunu almadan ruhsat alamıyorsun. 200-250 TL falan da emin değilim. En son baktığımda o kadardı. Kim bilir 2022'de ne kadar olacak? Ülkemizde üretilen silahların ne kadar şişirme fiyatlı olduğunu görmek istiyorsanız aynı silahın kuru sıkı fiyatlarına bakın. Kuru sıkının iki katı fiyatına olsa yine de şu anki fiyatın 5'te 1'i yapıyor. Adil mi bu şimdi? Asgari ücretli insanlar nasıl alacak bu ücretler, bu fiyatlar olduğu sürece? Cebinde olan basıyor parayı, ne eğitim var, ne denetim var, ne de büyük cezalar var. Maçlarda, düğünlerde havaya ateş açıyor, içip içip sağa sola ateş açıp maganda kurşunuyla milleti öldürüyor. Böyle iş olmaz. Ben de silahlanma hakkımı adil bir şekilde istiyorum. Benim önümdeki maddiyat bariyerini kaldırın. Şimdi ben olsam nasıl yapardım arkadaşlar? Normal insanlar için otomatik silahları yasaklardım. Şu an zaten yasak ama belirli eğitimler olursa poligonda atmak üzere erişimi serbest olacak. Ama bunlar çok tehlikeli silahlar. Bu silahları kullanabilmek için asker gibi, polis gibi eğitim almanız şart. Kazaların geri dönüşü yok. Yanlışlıkla bir tetik basmada 5-6 kişiyi saniyeler içinde öldürüp yaralayabilirsiniz. Ben askerliğimde denetlemelerde atış timindeydim. HK-33 G3 ve Big C ile çok fazla atış yaptım. Bu silahları kullanabilmek için ritüel gibi kurallara koşulsuz şartsız uymanız gerekiyor. Bunu da her insan yapamaz. Mesela kurma kolu çektin. Kaç kere bakmış olursan bak, atım yatağında mermi var mı yok mu kontrol etmek zorundasın. Doldur boşalttan sonra emniyete alsan bile tetiği ezmen lazım ve kaç kere olursa olsun kanun gibi uygulamalısın bunları. Sen elini tetiğe değdirdiğin anda saniyeler içinde 30 mermi boşaltan bir silah var elinde. Normal vatandaşlara sadece yarı otomatik standart silah alma hakkı vereceğim. Silah ruhsatı verme şartlarım şunlar. Senin eğer bugüne kadar bıçaklı, silahlı veya ağır suçlardan bir sabıkan varsa ömür boyu silahlanma hakkından mahrumsun. Sen demek ki düzgün düşünemeyen, iradesiz bir insansın.
Bir şey olduğunda kavgaya başvuruyorsun, sonuçlarını düşünmeden insan yaralayabiliyorsun. Öyle kafana göre dilediğin zaman silah bıçak çekemezsin. Biz bir toplumda yaşıyoruz. Bu arada bu insanların bıçak taşıması da yasak. Çok ağır yaptırımları olacak. İstersen dildo taşıyabilirsin. Bak o serbest, kavga anında çıkartıp rakibine sallayabilirsin böyle. Zaten elinizdeki bıçağın da bundan bir farkı yok benim gözümde. Korkaksınız. Silah alan kişilere en az bir hafta akşam kursu verilecek. Silah nedir, nasıl sökülür takılır gibi en temelden başlayarak devamında nasıl kullanacağı, hangi durumlarda nasıl davranacağı, nasıl muhafaza edip evde uygun ve güvenli bir şekilde nasıl saklayacağı öğretilecek. Bakın bu eğitimleri hapishanelerden silahla suç işleyip çok ağır cezalar alan mahkumları getirip konuşmalar yaptırtacağım. Ani bir sinir anında silahlarıyla yapacakları hataların nelere mal olacağını kanıtlarıyla görecekler ve empatisini yapacaklar bu kursa gelen kişiler. Bu mahkumlar silahı yanlış ve ani sinirle kullandıkları için nasıl müebbet yediklerini veya çok ağır hapis cezaları yediklerini, pişmanlıkların geri dönüşünün de olmadığını anlatacaklar. Birini ateş etmeden önce onu nasıl caydırabilirsin? El, kol, bacaktan nasıl etkisiz hale getirebilirsin? Bunu öğreneceksin. Hayati organlar nerelerdir? Mecbur kalmadıkça neden buralara ateş etmemeliyiz? Bunların hepsini çok iyi bir şekilde öğreneceksin. Ve kursun sonunda hiç de kolay olmayan bir sınava tabi tutulacaksın. Bunu geçemezsen ruhsat alma hakkın yok. Yani ruhsat alabilmek için bu sınavı geçmen lazım. Öyle formalite gelim de böyle sınıfta uyuyayım falan yok yani. Eğer dersleri dinlemezsen ruhsat alamazsın. Eğer derslerine çalışmazsan, anlatılanları dinlemezsen sınavı geçemezsin, ruhsat alma hakkına da sahip olamazsın. Ev savunması için alınan silahlarda şöyle bir önerim var. İlk 5 mermi plastik mermi olacak. Yani canını çok acıtacak, morartacak ama deri altına girmeyecek. Sonraki 2 mermi kurşun olacak fakat düşük etkili. Yani anca deri altına girip kaslara girmeyecek şiddette bir mermi olacak. Yani kıvrandıracak, o kadar. Bunlardan sonraki mermiler öldürücü ve yaralayıcı etkisi olan gerçek mermiler olacak. Adam sana saldırdı, al takır takır sık öldür sonra hapse gir olayından da kurtulmamız lazım. Çünkü sen kendini savunuyorsun, bilmiyorsun, rastgele sıktın, en az 5 sene hapis cezası yiyorsun. Canını kurtarmaya çalışsan dahi. Ben orada bana yapılan ölümcül saldırıdan kurtulayım, oradan kaçayım veya evimi savunup emniyet güçlerini arayayım, bana yeterli. Bizim istediğimiz şey bu zaten. Polis gelene kadar savuşturmak ve hayatta kalmak. Bu işin uzmanları bu adamlar. Yıllarca okulunu okumuşlar ve sahada her gün olaylara giderek tecrübe edinmişler. Şimdi gelelim silah ruhsat fiyatlarına. Asgari ücret kadar silah ruhsatı alıyorsunuz. MKE'de 1250 liraya bile silah satılıyor. Resmen dalga geçer gibi ruhsat 2500 TL, silah 1250 TL. Mermi zaten dünya para. Güya biz üretiyoruz mermiyi. Sürekli atış yapanlar için kovanları, kurşunları geri teslim etmek karşılığında indirim yapın bari. Ben bu şekilde yapacağım.
Poligonda 1000 tane mermi attıysan bunu mermi üretim fabrikasına göndereceksin. Bize ham madde değeri ne kadarsa alacağım mermilerden bunun fiyatını düşeceğiz. Depozitolu olacak yani ama cüzi miktar değil veya formalite fiyat değil. Ben bu madeni zaten dışarıdan o parayı alacağıma bu parayı senden aldığım boş kovan ve kurşunlardan düşerim. Hem sen bol bol atış yaparsın hem de ben bol bol üretim yapıp satarım. Argesini de yapıp mermilerimi mükemmelleştiririm. Sonuçta sıkılan her kurşun elime veri olarak geri dönecek. Hatalı olanları inceleyip düzeltiriz. Önemli olan veri almak. Ruhsat ücretini bir kereye mahsus asgari ücretin 5'te 1'i yapacağım. Bunu bir kere ödedikten sonra her sene, bakın her sene fiziki ve psikolojik denetime gireceksiniz. Öyle yüksek doktor ücreti, tekrar ruhsat harcı falan yok. Diyelim ki bir kere eline 500 TL ruhsat harcını ödedin. Bundan sonra her sene 50 TL emniyete bağış yapıp silah kullanmanda bir sakınca var mı yok mu denetime gireceksin. Ve bu denetimler formalite olmayacak. Psikologlar gerçekten görevini yapacaklar. Doktorlar da gerçekten muayene edecekler. Psikolojik ve fiziksel olarak uygun değilse kaç senedir ruhsat olursa olsun ruhsatı ve silahı elinden alınacak. Ülke içinde üretilen bütün silahlardan alınan aşırı vergilerin hepsini kaldıracağım. Adil vergiler uygulayacağım. Ülkemizde 2000 TL'ye satılacak silahın fiyatı 3-4 katı olmayacak yani. Bakın taşıma ruhsatlarına girmedim bile daha. Ona girsek zaten işin içinden çıkamayız. Kadının eski kocasından, erkek arkadaşından, ailesinden dolayı hayati tehlikesi var. Çantasında küçük bir silah taşıyamıyor. Taşıma ruhsat harcını söylemiyorum zaten. Asgari ücretliysen kredi çekip ödersin anca. E şimdi bu adam bu kadında silah olduğunu ve canı tehlikedeyken sıkıp elini kolunu sallayarak gideceğini bilse yolun ortasında boğazlamaya cesaret edebilir mi? Veririz bu insanlara yeteri kadar eğitim. Polis gelene kadar canını korusun, çoluğunu çocuğunu korusun. Unutmadık yani kızının gözü önünde annesinin boğazını kesti ve kadın da can çekişerek kan kaybından öldü. Veya benim üzerimde silah olduğunu ve kendimi nasıl savunacağımı bilen çomarlar, gaspçılar 5 kişi bıçakla üstüme saldırabilirler mi? O zaman bilirler plastik mermiyi gluteuslarına yiyeceklerini, saldırmak yemez. Eğitimli ve denetimli silahlanma hakkı her açıdan çok önemlidir. Ama bunun da araba kredisiyle girilen bir şey olmaması gerekiyor. Bakın bu ülke savunması için de çok önemli. Amerika'ya bakın mesela. Black Lives Matter'da insanlar yağmacılara karşı polis yetmediği için silahlarıyla sokaklara döküldüler. Yani vatandaşlar durdurdular arkadaşlar, vatandaşlar. Yağmaları vatandaşlar durdurdular. Bu daha önce de Amerika'da defalarca yaşandı. Amerika'nın bütün ordusunu yıksanız girip oraya savaşmanız gereken 300 milyon silahlı insan var. Bizim ülkemizde niye böyle olmasın? Orta Doğu'da çok kritik bir pozisyondayız. Bizim de vatandaşımız eğitimli bir şekilde silahlansın. Gerektiğinde polisine, askerine destek çıksın. Buraya kadar tamamsak sırada en can alıcı ve emniyeti en çok zora sokan olay var. Kaçak ve kuru sıkıdan dönme silahlarla mücadele. İlk önce bütün ülkeye aylarca bunu ilan edeceğim resmi kanallardan. Eğer ki bir suça karışmamışsa elinizdeki tüm kaçak, Dönme ve ruhsatsız silahları emniyete teslim edebilirsiniz. Çok titiz bir denetimle yapılacak bu. Kişi ve silahı suça karışmamışsa vatandaşa hiçbir zorluk çıkartmayacağım. Gel teslim et git. Bunu yapmayanlar ise şu cezayı kabul edecekler. Eğer ki üzerinde, arabanda, evinde ruhsatsız, kaçak veya dönme silah bulunursa para cezasına çevrilemez, çok ağır yaptırımlara maruz kalacaksın. Eğer bu silahlarla maçlarda ateş açarsan, cana ve mala zarar verirsen o zaman cezaevinde minimum iyi hali indirimi olmayan, paraya çevrilemeyen ve aflardan yararlanmama kaydıyla 5 yıl hapis cezası. Bak bu minimum ceza, üstü var altı yok. Adamı öldürdü falan, onlardan bahsetmiyorum. Aynı şekilde merdiven altı üreticilerine ve kaçakçılarına çok ağır hapis cezaları gelecek. Anca bu şekilde bitiririz. Silahın kaydı yok, namlusu değiştirilmiş, iğnesi değiştirilmiş, balistik kaydı tespiti yapılamıyor. Emniyete bildirilmemiş. Ağır yaralamalarda, cinayetlerde, silahlı çatışmalarda polisin elini kolunu bağlıyor bu olay. Ben ne yapacağım peki? Satılan her silah emniyetin poligonunda bir kurşun attırılarak balistik kaydı ve kovanın kendisi bu silaha ait kayıtlarla arşivlenecek. İsterse 1 milyon tane olsun. Düzen ve tertiple kusursuz olarak arşivlenir. Yeter ki nizami yapılsın. Nizami yapıldıktan sonra 1 milyon değil 5 milyon da olsa hiçbir sorun çıkmaz. Bir suçlu ruhsatlı ve balistiği belli olan bir silahla asla ve asla emniyetin elinden kaçamaz. Bulut olup uçması lazım. Hangisi daha mantıklı arkadaşlar, siz söyleyin. Parayı basan herkese silah ruhsatı vermek mi, yoksa bunu adli ve eğitim kontrolüyle mi halletmek? Sizce hangisi? İnsanların ruhsat harçları, şartları ve aşırı pahalı silah fiyatları yüzünden kaçak silaha mı yönlenmeleri daha iyi? Yoksa sicil kaydı, balistiği, TC kimlik gibi belli silahları daha uyguna, eğitimli, bilinçli olarak alması mı daha iyi? Yani gerçekten elimizi taşın altına sokmalıyız. Artık bunu değiştirmeliyiz. Yani benim bu konudaki düşüncelerim bunlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.